Evet arkadaşlar, vadeli işlemlerimde kullandığım QuantFury'de gerçek zamanlı spot fiyatlar üzerinden hiçbir işlem ücreti veya komisyon ödemeden sıfır komisyonla sıfır işlem ücretiyle hem kriptolar hem hisse senetleri hem vadeler hem de ETF'ler üzerinde işlemler gerçekleştiriyorum. Uzun süredir kullandım kendim bizzat ve deneyimledim. Uzunca bir süre işlemler açtım. Şu anda deneyimlediğim en iyi platform olduğunu sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Açıklamalar kısmındaki linklerden sizler de göz atabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Memnun kalacağınızı garanti ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar Play Store, App Store ve App Gallery'den indirebilirsiniz uygulamayı. Kayıt olurken akademi kodunu kullanmayı, büyük harflerle akademi kodunu kullanmayı unutmayın. Bu sayede 5 dolar ile 250 dolar arasında rastgele bir kripto veya hisse senedi kazanıyorsunuz ödül olarak. Bu ödülü kullanabilmek için en az 50 dolarlık likidite eklemeniz gerekiyor siteye ve çekmek için de 90 gün beklemeniz gerekiyor. Onun da uyarısını yapayım. Her türlü sorunuz, kafanıza takılan bir problem olduğunda da 7/24 Türkçe desteğe yazarak kafanızdaki bu soru işaretlerini giderebilirsiniz arkadaşlar. Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in fiyatını inceleyeceğiz beraber. Daha sonrasında altcoin'ler hakkında birazcık konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de beklenilen hareket birazcık geldi. Dün sizlerle konuştuğumuz zaman 37.400 civarlarında seyrediyorduk ve buranın üstünde kapanışın bizleri 39.700'lere doğru bir hareketlendireceğini dün konuşmuştuk sizlerle. Yani dünkü Rusya açıklamalarına göre piyasamız, kripto piyasası çok iyi dayanmıştı. Şu anda da benzer bir durum geçerli. Nasdaq tarafında, S&P tarafında kırmızı durumdayken şu anda Bitcoin'de ve pek çok altcoin'de de yeşil durumdayız. Bu gerçekten güzel ve bizlere en azından birazcık umutlandırıcı bir haber. Bunun dışında 39.700'lere henüz hareket gelmedi. MA200'ün test edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Buradaki MA200 gittikçe aşağı çekiliyor bildiğiniz gibi. 39.400'lere artık nereye çekilirse bunu hareketli ortalamayı ekleyip bakabilirsiniz siz de kendiniz. Her gün fiyatını veriyoruz. 39.720'den geçiyor şu anda. 39.720'ye bir hareket Bitcoin'den görme olasılığımız çok yüksek. Bunun dışında 37.400'lerin yani Fibonacci 78 altının üstünde seyrettiğimiz her süre zarfı bizler için aslında güzeldi. Dün şöyle bir cümle kurmuştum hatırlarsınız. Demiştim ki şu anda Bitcoin'de düşmediğimiz için sevinmemiz gereken bir durumdayız. Şaşırtarak bizleri tüm global piyasaların düşmesine rağmen Bitcoin şaşırtarak normalde global düşünce Bitcoin düşüyordu. Global yükselince yine Bitcoin düşüyordu. Bu sefer bizleri birazcık şaşırttı ve kendi hafif yukarıda tutundu. Evet, çok çok mükemmel bir tablo burada maalesef söz konusu değil ama en azından alımlara devam edebileceğimiz, köşede nakit bekleterek olası bir düşüşte veya yükselişte fırsat olarak değerlendirebileceğimiz anlamına geliyor. Bitcoin'de şu anda güncel olarak son durumumuz bu şekilde.
Hedef olarak 40.700'lerin test edilip edilmeyeceğini beraber göreceğiz. 40.700'lerde bizim destek konumumuz vardı hatırlarsanız. Pardon, direnç konumumuz vardı. En büyük direncimiz de buradaki 44.000 direnciydi. O da bizler için büyük bir direnç oluşturacak. Ona da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. 44.000 yukarı yönlü kapanış gerçekleştiği anda günlük olarak zaten yeşil ışıklar, boğa sesleri direkt piyasada gelecektir diye düşünüyorum. Genel olarak olumsuz bir tablo ben görmüyorum Bitcoin'de, tekrar söyleyeyim. Total market cap değerimizde şimdi Dead Cross yaklaşıyor. Evet, Bitcoin'de Dead Cross muhabbeti var. Bir dakika, Bitcoin'de bir günlük periyotta nerede olduğumuza bakalım. Evet, EMA'nın testi henüz gerçekleşmemiş. EMA 50 aşağı yönlü hareket ediyor. Burada aslında bakarsanız bizlere sıkıntılı konumlarda olduğumuzu ama alabileceğimiz konumlarda olduğumuzu bizlere gösteren bir tablo var günlük periyotta da. Totale gelelim. Totalde bakalım totalde durumlar nasılmış. Öncelikle totalde baktığınız zaman şu anda EMA 200'e çok çok daha yaklaşmışız. Çünkü altcoin'lere çok daha fazla para girişi oldu Bitcoin'den. Bu geçtiğimiz yükselişte, çünkü burada dominans endeksinin düşmesiyle birlikte bunu görebiliyoruz. Dominans endeksinde güzel haberler var. Ona geçmeden önce hemen direnç seviyemizi belirtelim. 1.78'de direnç var. Bizim için bizleri tetikleyici, hareketlendirici, evet yükseliyoruz diyebileceğimiz konum totalde 2 trilyondur arkadaşlar. 2 trilyonun yukarı yönlü kırıldığını gördükten sonra herkes merak etmeyin Bitcoin'i konuşmaya başlayacak. İzlenmeler, YouTube'daki hareketlilik çok fazla sayıda artacak. Twitter'da da hareketlilik çok fazla sayıda artacak. O seviye 2 trilyonun yukarı yönlü kırılmasıdır. Dominans endeksine bakalım. <clears throat> Şimdi dominans endeksinde 42.15 seviyeleri destek konumuz. Burada güzel bir hamle geldi arkadaşlar. Burada ikili dip oluşturup buradaki boyun bölgesinden bahsetmiştik. 43 civarındaki. Bu boyun bölgesi yukarı yönlü kırılsaydı hedefimiz 43.80'ler, daha sonra da 44.31'di. Şu anda buradan red yemiş durumdayız. Yani şu anda evet yükselen bir trendde ilerliyor. Golden Cross'tan sonra yükselişi devam ediyor. Temas ede ede EMA 200 desteğine oturdu şu anda da. 42.15 yine bizim ilk esas desteğimiz olacaktır dominans endeksine. Dominans endeksi nedir bilmeyen arkadaşlar için? Dominans endeksi altcoin'lere piyasada Bitcoin'in altcoin'lere nazaran nasıl hareket ettiğini bizlere gösteren endekstir arkadaşlar. Dominans endeksinde de durumlar böyle. Birkaç tane altcoin'e bakalım. Özellikle burada Alice göze çarpıyor. Neden Alice? %15'lik bir yükseliş yapmış bugün. Kıl payı burada çok güzel bir konum oturmuş aslında teknik analiz olarak. Şu anda yükselmiş olduğu için arkadaşlar biz coin'leri alıyoruz, bekletiyoruz bildiğiniz gibi. Aldıktan sonra dipte bekletiyoruz. Kırılım geldiği zaman bizler için önemli oluyor. Yani düştüğü zaman alıyoruz kısacası, bunu söyleyeyim.
O yüzden bunu arkadan kovalamak birazcık mantıksız olur hele piyasa bu haldeyken. Ama burada arkadaşlar için şimdi Alice tutan için şunu söyleyebilirim. MA200'ün üstüne kapanış gerçekleştirmişiz. MA50'nin üstüne de kapanış gerçekleştirirsek burada günlük periyotta kalıcılık sağlamayı başarırsak, yani bugün gün kapatana kadar 7.57'nin üstüne tutunmayı başarırsa Alice'in hareketi devam eder. Haberiniz olsun ama burası da direnç bölgesi olduğunda aklınızdan çıkarmayın. Yani piyasa buradan toparlanmaz, biraz daha düşer Bitcoin ya da bir süre daha Bitcoin'i böyle süründürürler diye düşünen arkadaşlar varsa aranızda burası TP alma konumu da diyebiliriz. Onun dışında Atom'da hareketlilik var, AVAX'ta hareketlilik var. Altcoin'ler yavaş yavaş gördüğünüz gibi toparlanmaya başlamışlar. Matic'te de çok güzel bir hareket var ki Matic'i biz paylaşmıştık. Matic, Sand ve Ada'yı paylaşmıştık. Ada ile Matic çok güzel ilerliyorlar. O verdiğimiz konumdan itibaren Sand de arkadaşlar tam alım konumu olarak belirlediğimiz bölgeden dönüş yaptı. Umarım bu hareketler sizleri keyiflendiriyordur. Bu paylaştığımız altcoin'lerde güzel hareketler görüyorsunuzdur. Bunun dışında AVAX'a bakabiliriz. AVAX'ta durumlar nasıl? AVAX'ta da benzer bir senaryo. MA200'ün üstüne atmışız kendimizi. Bitcoin'deki gibi kötü bir senaryo. Dead Cross'lar falan yok burada. AVAX'ta zaten şu anda talep çok fazla. Bir süre daha böyle devam edeceğini düşünüyorum ben AVAX'taki talebin. Atom'a geçelim. Atom'un düşmesini bekliyoruz arkadaşlar almak için. Yani düşüş bekliyorum demiyorum farkındaysanız. Düşmesini bekliyorum almak için. Neden? Bana fiyat biraz yüksek geliyor toplama konumu olarak. Burada trend altına ufak bir hareket gelmiş sanırım. Yükselen trendin altına ufak bir hareket gelmiş. Hemen kendini toparlamış. Burada nasıl bir hareket gösterebilir? MA50'ye şu anda gelmiş. Yani buradan direnç yiyebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Neden? MA50 hareketli ortalamalar düşerken destek, yükselirken direnç oluşturuyor bizler için. Ve buradaki Dead Cross'un etkileri hala daha devam ediyor ama buradaki tablo aslında bakarsanız yavaş yavaş dönüş sinyallerini işaret ediyor bizler için Atom'da. Atom için de bunu söyleyeceğim. Teta'ya bakalım. Teta'da çok fazla tutan arkadaş var. Mana'ya bakalım önce Teta'dan. The Mana'nın daha çok kanalda tutanı var. Mana aslında durumu çok güzel arkadaşlar. MA200'ün üstüne kapanış gerçekleştirdiği takdirde olumlu bir senaryo bizleri bekliyor. 2.92 beraberinde de 3.10 hedeflerine yürümesini bekleriz. Bunun dışında Teta'ya bakalım. Teta'da durumlar nasılmış? Teta dip konumlarda hala daha devam ediyor. Çok güzel yükseliş yapmıştı. TP almıştık bundan. Bir süre daha bence bulaşmasak iyi olur. Çünkü gerçekten doyurucu bir yükseliş yaptı bizleri. Burada alım konumumuzdan itibaren %62'lik yukarı vurdu kendini. TP alma konumun olarak burayı bahsetmiştik. Burada kaçıran arkadaşlar için bir daha oraya yükseldi. Bir daha burada fırsat verdi aslında bakarsanız. Şu anda Teta'yı daha iyi alternatifleri olduğu için bir süre rafa kaldırdım ben. Haberiniz olsun arkadaşlar. Daha iyi alternatifleri nelerdir? İşte Mana konuşuyoruz, Gala, işte Sand. Bu Metaverse ve NFT tarafında bunlar var.
Şimdilik durumlar bu. Umarım hoşunuza gitmiştir video arkadaşlar. Beğenerek, yorum yaparak videoyu destek verirseniz çok sevinirim. Kanalın izlenmeleri de gelen izleyiciler de çok düştüler. Bu yüzden günlük olarak hani konuşabileceğimiz, beraber yayınlarda sohbet edebileceğimiz kişi sayısı da azalıyor. Ne kadar fazla olursak o kadar fazla fikir çıkar bu topluluktan. Bu yüzden Coin Akademi topluluğuna inanıyor, güveniyorsanız desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.